Herkese merhaba arkadaşlar, ben Harun. Bu benim ikinci videom. İlk videoya gelen aboneler için teşekkür ederim. Bu arada ilk videoda sesim başta biraz kötü gelmiş. Bir de ne denir ona, başlığı koymayı unutmuşum. Bundan dolayı özür dilerim. Dünkü çektiğim, hayır bugün, yani bugün sayılır herhalde. İşte çektiğim videonun, yani oyunun aynısını tekrar çıkıyorum şu an. Ve tabancam. Bu yine birinci bölüm değil mi ya? Of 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 of. Of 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 of. Birinci bölüm herhalde. Ne yapacağız? Ben oyunu değiştireyim, başka bir oyun çekeyim. Şu an ama videoyu duraklatacağım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi Soul Knight videosunu çekmedim. Critical Ops oynayacağız. Videonun başlığı Critical Ops olacak. Şimdi ölüm oyunu diyelim. Evet arkadaşlar, başlattık. Şimdi yeniden doğ dedik. Başlayalım. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. Gördüm adamı. Bir işim çıktı dediğim onun ikili öldürmeye geldik. Puh! Ulan. Gördük nerede adam? Critical Ops. Lan benim Ups belki tutar belki tutmaz. PUBG oynayacağım bir dahaki videoda daha doğrusu. Biraz takılmalar olabilir. Ya bu nasıl öldürüyor ya? Tüfek MK 417. Ups, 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 ups. Belki bir de keskin nişancı oynayabilirim. Hop. Şöyle pusabilirim. Ama video çektiğim için pusmayacağım. Hadi pusarım. Burada iki ananı haritada görmeseydim adamı fark etmiyordum.
Neyse. Şuradan gidelim. Hesaplanmalarıma göre buradan gitmem daha iyi olacak. Sevmediğim ders matematik. Kilimi çaldı. Ananı satayım. 31. Ne oldu lan? He, pardon arkadaşlar. Yazılım güncellemesi geldi. Sevmedim. Sardı. Birisi mi sıktı ya? Ha, şu şey çalılı adam sandım. Herhalde daha doğru. Oyun başlıyor. Başlıyor. Aha şurada karşıma çıktı. Gide bum bum. Dedim korkuttum. Dedim odaya girince altıma ananı. Şimdi sıçtım ama. <laughs> Allah bu maç kazansak iyi olur. 31. Velet. Şimdi biraz komik. 31. Anlayan anladı. Geldik. Hop. Adam arka. Anam adam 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 kimin umurundan şey atma be. Coşkun neydi, telif atma. Atmaz zaten, beni nereden bulacak ki? Ya sekme var oyunda ya. Aha da saçma gibi gidiyor, yemin ediyorum. Saçma gibi. Saçma da pompalı yani. Ben bir sıkayım, adam kafa atmış yani. Niye bu kadar erken öldüm diye bir aklımdan geçmedi değil daha doğrusu. Bu da bıçaklıyor hain psikopat. Bilinmeyen bir adam. Aslında bak bu oyun güzel. Çünkü aslında çok güzel ha. Silahlar iyi bayağı. Hatta silahların sekmesi bile güzel aslında PUBG'ye göre. Işınlanıyoruz da biraz özür dilerim. Lan bunlar nasıl öldürüyor ya? Onun aldığı silah ben de bir alayım. Ne silah? Yok ben şunu alayım. M4. İlk M16A4 değil.
Yo, keskin nişancı kullanmış adam. Tabanca. Dip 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 dip. Dip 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 dip. Ya oğlum bak, erkek adam gibi tabanca kullanın. Onu tutayım. FBI, FBI. Gözlerim kanı gözlerim. Lan nereden vurdu? Harun Baba. Pembe pintiyor. Abi saçma gibi yani. Saçma gibi değil. Vlad Virus. En sevdiğiniz anime? Tabi yorumlar açık değil, nasıl açacağım bilmiyorum. Aslında tahmin ettim biraz da. Videonun şeyini açarsak, çocuklara özel değil dersek. O zaman yazın. En sevdiğiniz anime. Benim Dragon Ball en sevdiğim anime. Çok için Naruto veya One Punch Man. Ama ben Naruto'yu sevmiyorum. Zaten tek ben Dragon Ball izliyorum. Royal Limit Breaker. Super Saiyan 4. Ama bu adam niye burada pusuyor ya? Bıçakçı velet geldi. Oğlum ben o adamı öldüreceğim ya. Keskin nişancı alalım. Ama 14. Neyse bir dakika. Birisinin bağlantısı kesilmiş. Ben o adamı tam... <laughs> Neyse. Tüfek. Hafif makine. P90 dedik. Şimdi anamızı oynuyor. Nereye gidiyorum ben onu anlamadım ama. Neyse buraya tarafa gideyim. Caliçtilon kazandı. <laughs> Kalitkion ve biz kazandık.
Keçiler vs Transformers. Biz kazandık ne sandın? Ben kaç 8 kişi öldürmüşüm. Hasan da mal gibi duruyor. <laughs> Bu. Gerek yok canım benim. 1000 lira toplamışık. Geç dedik. Tamam dedik. Helalsiniz dedik. 31 cümelet dedik. Tamam tamam. Heh, bak. Heh. Tamam mı? Lens. Ben de belki orada ipucu. Ha nerede? Nasıl laf soktum ama tablet ses çıktı kesin var ya. Keskin nişancı atalım bir de. Kaç bin lira gelmişti herhalde. Ne dedin? Şimdi değil dedim ben de. İşim yok ki öyle şeyler. Bağlantın niye kesiliyor? Heh. Bu paralar biz nereden kazanıyoruz? Yani büyük ihtimal şuradan. Ver bunu. Sis bomba. Smoke. PUBG'den bilirik bunlar dükkan. Dükkan. Smoke. Sakin ol. Bunlar parayla mı? Şimdi keskin nişancı moduna giriyoruz. Bekleyin, geliyorum ben. 5 dakika olması güzel olmuş. Tam bizim videoya like. Evet arkadaşlar. Şimdi başladık. Tableti elime aldım. Bir dakika. Ezan mı okunuyor? Sela da veriliyor olabilir. Bilmiyorum. Yeniden de o keskin nişancı. Şincik. Bizde niye iki kişi var? Lan tek kişi? What the fuck? 3 v 1. Şimdi. Legend. Ve 3 v 1 he? Ben ne yapacağım? Lan bir smoke ground attı. Ama ben zaten normal bile oynuyorum. Bizim Calit Lan bu kimden gece gözükmüyor ya? Kimin nerede ne zaman olduğu belli olmuyor. Hop. Lan sen kimsin ey? Kimin nerede ne olduğu belli olmuyor ki. Lan bu kim lan? <laughs> Lan. Bir dakika. Tek nişancı var değil mi? Gel oğlum. Gel. Hı? Ne oldu? Yalvarmayayım bakayım. Bekle lan. Puh. Lan bunlar nerede ya? Ben göremiyorum ki. Gece yarısı hiçbir şey olmuyor. Normalde keskin nişancı mükemmel oynarım. Lan arkamızda bir tane men var. Öldürmek gerek. Bu adamı öldürmek gerek. Yokmuş. Lan oğlum bıçaklıyor. Yusuf sen. Korkacağım senden. Pu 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 pu. Pu. Lan bir kill bile alamadım. Ne yapacağız? 3 dakika kaldı. La bıçaklamayın. Bu bıçaklayan hain. Katil. Düzenbaz. La ben Yusuf'u alın. Bıçaklıyor hayvan ya. Ya böyle bir şey. Tamam. Bıçağı. Bıçaklama adil değil. Lan şey. Ya bizde niye bıçak yok? Oğlum. Ya vuramadım. Koşturu, koşturu. Bir dakika. Lan. Koşturu, koşturu, koşturu. Hadi koş. Koş özgürce ormanda. Doğru başlıyor. Eskiden çok izlerdim. Hala aklımda. Lan. Hı, hı. Hı. Hu. Lan. Bunlar nereden vuruyor baba? Baba. Lan bunlar nerede? Gece yarısı hiçbir şey de gözükmüyor ha. Neyse biz videoyu burada bitirelim. Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun.